Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhaba. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta otuzuncu haftada oynanan Amedspor, Arnavutköy Belediyespor karşılaşması maç sonu değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Furkan Özkara ile bu karşılaşmayı değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Can.
Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımızı hızlıca başlayalım. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Spor Trivela Instagram hesabı başta olmak üzere sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Herkese de hayırlı Ramazanlar dileyerek topu sana atayım.
Evet, hayırlı Ramazanlar. Ben de herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, hafta sonunda güzel maçlar oldu Kırmızı Grup'ta.
Evet.
Amedspor maçında e, Diyarbakır'daydık zaten. E, Amedspor'da beş bir kazandı ve liderliğini devam ettirdi. E, buradan Karkas Medya'ya da teşekkür ediyorum. Dün davet etmişlerdi yayına. Güzel de bir program, yayın oldu. E, tekrardan da teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. E, maçın yayını da biliyorsun Karkas Medya verdi.
Evet.
E, yani Karkas Medya aracılığıyla Amedspor'un YouTube sayfasından yayınlandı. Sen de zaten maçı izledin.
Yani o, o farkı gördük, evet.
Aradaki farkı gördün değil mi?
Yani Karaman maçındaki yayınla şu anki bu maçtaki yayın arasındaki fark zaten dağlar kadar fark vardı.
Yani programlarda dağlar kadar fark vardı. Bir de zaten e, şimdi önceki yayınlayanlardan sıkıntılar olduğu için tekrardan Karkas Medya, ki zaten devam etmesi lazımdı Karkas Medya'da bu yayının.
Ee,
Çünkü elimizde net bir şey var. Güzel bir yayın vardı. Ve arkasından yayınlanan yayınların çok kötü olduğundan dolayı tekrardan Karkas Medya yayınladı ve tekrardan bir kıyasım yapınca işte o dağlar kadar fark tekrardan ortaya çıkmış oldu.
aynen. Ee, emeklerine teşekkür ederiz bu arada. İstersen maça geçmeden önce sen e, Diyarbakır'daydın. E, gözlemlerin ne, orada neler yaşadın istersen biraz bahset. Daha sonrasında maça girelim.
Tabii. Önceden tekrardan ben başkana da geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Çünkü e, hem kardeşi hem annesinin bir rahatsızlığı var. Onun için geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çünkü hani normalde böyle bir ailede durum varken belki takımla çok ilgilenemeyebilir ama o hala takımın arkasında ilgileniyor. Hatta bizde de protokolde gelip oturdu, sohbet ettik. Bizi de izliyormuş ayrıca, onu da söyleyeyim. E, tekrardan da hem selamlarım hem de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Güzel bir atmosfer vardı zaten. Çünkü Amedspor artık lider ve e, ligin boyu kısalmaya başladı biliyorsun. sekiz maç kaldı.
Evet.
Her hafta biraz daha yaklaşıyor kazandığı sürece Amedspor ve Amedspor zaten Kastamonu Iğdır'a kaybetmeyip maçlarını kazanırsa zaten şampiyon.
Aynen öyle.
Yani lider çünkü şu anda. Kimseye bakmasına gerek yok. Maç eksiği, maç fazlası durumları da kalmadı. O yüzden artık tamamen şampiyon odaklama var.
Aynen öyle. Şu an ipler, ipler zaten Amedspor'un elinde şu anda.
Hem ipler hem e, psikolojik üstünlük de Ahmet'in elinde şu anda.
Aynen.
Iğdır dağılmış durumda şu anda.
Aynen. Iğdır tabii ki de dağıldı. Çünkü beş maçtır kaybeden on puan var. Ee, bir anda altı puan gerisine düştün rakibinin.
Hı hı.
Yani bir anlamda baktığında havayı da kaybettiler. Oyun olarak da zaten düştüler. Yani yarışta e, Artık geçmesi gereken iki rakip var.
altı puanda fark oldu.
Hani Kastamonu'ya da geçildiler.
Hı hı.
Onlar için işler çok iyi gözükmüyor. Zaten Kırmızı Grup programımızda da konuştuk. Ee, dileyenler izleyebilir orayı da.
Evet, orada izleyebilirsiniz, detaylı konuştuk.
Ee, yine tabii şampiyonluk yarışı olarak bu üç takım arasındaki, hatta belki Erzincan'ı katarak dört takım arasındaki, çünkü Erzincan da Iğdır'la puan farkını bire indirdi. Bunu yine istersen değiniriz ama istersen önce maçla başlayalım.
Tabii maçla başlayalım.
Ee, maça da hızlı başladı Amedspor biliyorsun. Ee, yine Karaman maçının bir benzeri olur mu diye düşünüyorduk işte aslında işin esasında.
Ben olur demiştim zaten hatırlıyorsan.
Olabilir dedik, evet.
üç bir gol olur dedim. Mert Çapar gol atar dedim. Oldu ama Mert üç bir bitmedi, beş bir bitti maç.
Aynen. Biraz fazla oldu. Ee, ne düşünüyorsun? Yani Amedspor hakikaten e, maçın başından sonuna kadar dominant bir oyunla e, rakibini hapsetti resmen. E, hatta e, maç özeline geçmeden önce istersen kadroyla başlayalım. Çünkü biz kaleci konusunda özellikle yanıldık.
Tabii. O konuya çok gireceğiz aynen.
İstersen oradan başlayalım ki ben e, birçok pozisyonda çok iyi kurtarışlar yaptı. Kaan'ı tebrik ederim.
Evet.
E, ne düşünüyorsun?
Şimdi maç öncesi programında zaten biz sol bek veya sağ bekten yana kullanır. Hatta daha çok da sol bekten yana kullanması gerektiğini söylemiştik hocanın. Arda Ertekin veya Eyüp Özkan'dan beri kale riskine gireceğini hiç söylemedik. Düşünmedik.
iki bin bir kontenjanından bahsediyoruz.
Aynen kontenjandan yani aynen onu da ekleyelim. İlk defa izleyenler veya tam bu kontenjanı bilmeyenler olabilir. Hani der ki Veysel Sapan niye konuşmadınız diyebilirler belki.
Aynen.
O yüzden söyleyelim. Oğul Kaan'dan beklemiyorduk. Yani bu riske girmez diyorduk. Ee, bir de biliyorsun kuralda şöyle bir nokta var. kırk beş dakika oynatıp çıkartabiliyorsun. Yani ilk yarı oynatıktan sonra çıkarttığında o kural kalkmıyor, şey kalmıyor. Çıkartabiliyorsun yani.
Aynen.
doksan dakika oyunda kalması gerekmiyor.
İlk kırk beş dakika.
Evet, ilk kırk beş dakika. Oğul oynadı. Bir şaşırdık görünce hocanın oradan yana kullanmasını. Ama Oğul için çok güzel bir maç geçti. Kaan Doğan, Oğul Kaan Doğan'ın. Türkiye'de sen dikkat edersen son yıllara baktığın zaman da kaleciler hep böyle beklemedik anda gelen şanslarla ön plana çıkmıştır.
Doğru.
Bir anda kariyeri orada başlar. Şimdi Oğul da dün oynadı. İki tane kritik top kurtardı. Güzel kurtarışlar ve kalede güven verdi. Hani bu yüzden baktığım zaman da onun kariyer açısından bence dün bir milattı bence. Ya ben öyle düşünüyorum. on Mart günü Oğul için kariyerinde bir e, artık başlangıcın tarihi mi diyelim, kariyerinin yükselişi mi diyelim artık yavaş yavaş. Yani kendini ön plana çıkartma, oynama noktası.
Yeni, yeniden doğuş, yeniden doğuş günü.
Yani gerçekten onun için bence çok önemliydi. Ve o da bu şansını iyi kullandı.
Kesinlikle.
Ve maçta gerçekten iyi bir performans göstererek maçı tamamladı. Berk İsmail Ünsal, Mert Çapar, Çekdar Orhan çok iyi oynadılar. Onu söyleyeyim. Özellikle ikinci golde biliyorsun çok güzel bir organizasyon vardı. Berk ve Çektar'la başlayan, ardından Berk'in penaltı yaptırması. Daha doğrusu ilk golde yanlış söyledim. Pardon, ikinci golde Berk'in Çektar'la beraber organizasyonu başlatıp ardından da Çektar'ı Mert'in önüne bırakıp Mert'in de kaleye vuruşuyla güzel bir gol oldu. İlk penaltıda da yani de ilk golde de penaltıyı Berk İsmail yaptırdı. Çok güzel çekti.
Doğru, penaltıyı aldı.
Ee, Arnavutköylü oyuncu indirince otomatikman hakem zaten penaltı noktasını gösterdi. Ama Uğur Adem'i beklemiyordum. Yani dedim şimdi Berk orada düştü ya yere. Biraz böyle baktım sakatlık durumu oldu. Hani dedim bundan dolayı Berk atmaz, Mert Çapar atar dedim veya Çekdar atar dedim ama Uğur Adem attı.
Uğur Adem'in atmasına tabii ki yanlış demiyorum. Çünkü Uğur Adem'in ayağına çok hakim. Bunu hep söylüyoruz. Veli Çetin'le Uğur Adem'in ayakları çok iyi.
Evet.
Arkadan çok iyi oyun kuruyor Uğur Adem.
Çok da soğukkanlı vurdu zaten.
Çok da soğukkanlı zaten. Topla oynarken de, penaltı atarken de çok soğukkanlıydı. Terse yatırdı zaten.
Aynen.
Güzel de bir gol oldu.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Ya Amedspor zaten full tribünlere oynadı. E, havada güzeldi maç günü. Taraftarlar zaten çok konsantreler. Hatta dün ben katıldığım yayında da onu söyledim. Serdar Bozkurt varken ilk devre bu takım yedi puan önde giderken, maç kazanırken bu hava yoktu. Bak yedi puan öndeyken diyorum. Niye güvenmiyorlardı? Çünkü bir sıfır öne geçince geriye yaslıyordu takımı. Veya iki bir öne gibi mi geçiyordu bir bir iken? Geriye yaslıyordu. Zevk vermiyordu. Umut vermiyordu. İyi oyun yoktu. Ve bu sefer Mesut Bakkal Hoca iki sıfır öne geçse, üç sıfır öne geçse dibine kadar gidiyor.
Hayır, zaten skor üç sıfır iken o kadar önde basan bir Amedspor vardı ki şey e, hakikaten e, yani skor üç fark dört fark hiç önemi yok. Hani böyle sanki maç hala sıfır sıfırmış gibi baskıya devam etti Amedspor ki zaten bunun karşılığında işte skoru beş bire getirerek aldı.
Aynen.
E, bu Mesut Bakkal döneminde zaten en büyük faktörlerden birisi zaten bence bu. Diğeri de savunma anlamında bence Amedspor bayağı bir gelişme kaydetti.
Evet çok az gol yedi şu anda Mesut Bakkal Hoca'dan sonra.
E, zaten hem atarken iyi olursan hem de tutarken iyi olursan tabloda en üst sıraya çıkıyorsun.
dört gol yedi. Tabii dün hatta maçtan sonra Mesut Bakkal Hoca'nın yanına gittiğimde şunu söyledi hoca. Bu ligde belli şeyler var dedi. Oyun sende olacak, top sende olacak. Yani oyun üstünlüğü sende olacak dedi.
Evet.
Şu anda da bunu gösteriyor. E, Mesut Bakkal Hoca geldiği zaman da ilk maç Denizli'de. Orada bir gol yenildi. Sarıyer'den bir gol yenildi iki. İskenderun'dan iki gol yenildi dört. E, Karaman'dan yenildi beş. Bir de burada yenildi altı gol oldu. E, yani Mesut Bakkal Hoca geldiğinden bu yana takım sadece altı gol yedi. Yani top on maç altı gol.
on maçta altı gol.
Çok az bence.
Neredeyse yarım gol.
Bir de yani sen şampiyonluğu oynuyorsun ve bu grup zor. E, grup zor olduğu için hani rakiplerinin güç dengelerinde zorlu maçlar var. Bak hatta sana bir şey söyleyeyim. Isparta deplasmana gittin, gol yemedin. iki sıfır yendin. Ee, e baktığın zaman da Derince Can Havli ile oynuyor. Orada bir maçı rahat kazandın.
Ki derince üç, üçer gollü galibiyetler alan bir dereceden bahsediyoruz.
iki sıfır. Tabii Derince hani ikinci devre biraz daha hücum gücünü açtı. İskenderun karşısında galibiyetin mesela önemliydi. Belki iki gol yedin ama galibiyetin önemliydi.
Tabii.
Yine baktığın zaman da işte Düzce Spor'u deplasmanda yendin. Düzce kötü bir takım. Çok iyi bir takım değil. E, ligde kalmayı oynuyor ama net yendin. Bunu da önemliydi. Ama bunları söylerken benim yaptığım da bir yorum vardı. E, ben fikstürün kolay başladığını söyledim. Yine aynı görüşüm devam ediyor bak fikstür noktasında. Fikstür noktasına geldiğimizde işin rengi belli olacak. Hatta dün Mesut Hoca da onu söyledi. Bizim ligin son dört beş maçımız çok zor dedi. Önemli olan dedi orayı da geçip işi bitirmek dedi şampiyonluk yolunda.
Tabii. Yani
Ha, bitirdiği zaman da zaten ben burada hocayı tebrik edeceğim. <laughs> Yine söylüyorum. Ee, dün de zaten hatta Isparta maçından önce söyleyeyim. Ben zorlu fikstüre gireceğini söyledim ya Amedspor. Ama Isparta ve Arnavutköy'de bir yeneceğini söyledim.
Goller atanı da söyledik. Gerçekleşti. Skor verdik bu maçta üç bir dedik. beş bir bitti.
Rakipten de bu arada tahmin ettik. Ben dedim ki Cerem Talha hamlesi bekliyorum dedim.
Evet, sen de Cerem Talha'yı söyledin.
Hem dediğim gibi on birde başladı hem de golünü attı. Hakikaten. Çünkü dedim ki Amedspor'a ters gelebilecek bir oyuncu. Hakikaten.
Bir yorum yaptık o Cerem Talha noktasına dikkat ediyorsan. Geçen haftaki maçta kim on birdeydi? Atalay Yıldırım. Ben ne dedim? Tecrübesi yok. Bu maçta oynatmaz hoca dedim.
Evet.
Oynatmadı, onu koyar dedim. Cerem Talha'yı öyle koydu bak. Dikkat ediyorsan.
Aynen öyle.
Cerem Talha'nın da bir vurgusunu yapalım. Golden sonra sevinmedi. Zamanında biliyorsun Amedspor'da oynadı.
Evet, tebrik ederiz.
Onu da özellikle tebrik edelim. Ee, hani o davranış da gayet iyiydi. Maçta benim bir dikkatimi çeken nokta oldu. Sen de dikkatini çekmişti. Dikkat edersen otuz dört numaralı İsmail Hakkı, Hakkı Doğan sağ bek Arnavutköy'de Mert Çapar'a özel önlem almış Mustafa Sarıgül o oyuncuyla.
Doğru.
Yani bir kere şey olarak fiziksel olarak çok kuvvetliydi Mert'e göre. Mert biliyorsun boyu kısa, biraz fiziksel olarak çok kuvvetli değil.
Tabii.
Hızıyla hallediyor. Ee, onun çok fazla mark ettiğini gördük. Hatta ilk yarıda biliyorsun Mert'in birkaç tane vuruşu çok şeydi. Ayağa ayağa kaydı, vuramadı falan. Ee, orada bayağı bir markaj etti ama ikinci yarıdan itibaren de Mert Çapar özellikle yani ilk yarı attığı golden sonra da tamamen açıldı. İkinci yarıda zaten Aks şeyin Arnavutköy'ün sağ tarafını otobana çevirdi.
Tabii tabii. O saatten sonra da artık e, önlemler tutmadı.
Hı hı.
E, Amedspor hem Çekdar'la hem de Mert'le hakikaten e, çok iyi hücum organizasyonları yaptı. Berk de dahil. Yani birçok pozisyonda e, bu üçlü zaten e, Arnavut şey Arnavutköy Belediyespor kalesini çok ciddi şekilde yokladılar.
Hı hı.
Fikstür konusunda da şunu ekleyeyim. Hakikaten hocanın dediği gibi son dört maç özellikle çok zor Amedspor'un. O yüzden şu önündeki dört maçtan e, kayıpsız atlatırsa ben e, artık e, bir şeylerin şekilleneceğini düşünüyorum.
Zaten şimdi bu maçtan sonra yani bu hafta sonu çok zor bir deplasmana gidiyorlar. Ee, baktığımız zaman da Etimesgut. Etimesgut da biliyorsun son hafta maçını kaybetti. Deplasmanda üç bir kaybettiler. Ee, ve
Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir takım.
ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir takım. Ee, tam tersi içeride de aslında yani iç sahasında da kötü oynayan bir takım performans olarak.
Doğru.
Aslında hani taraftar desteği yok ama oynadığı nokta olarak söylüyorum. Hatta bu istatistik olarak buradan da söyleyeyim. Zaten çarşamba detaylı yapacağız ama on dört maçın dört Uşak'tan sonra en kötü iç saha performansına sahip takım.
Aynen. Uşağı saymazsak en kötüsü.
Aynen. Ee, o yüzden hani Amedspor'un Etimesgut'tan sonra baktığımız zaman da işte içeride oynayacağı çok zorlu bir yirmi dört Erzincan maçı var.
Erzincan.
Bülent Akan eski hocası ve çok formda.
Çok form, çok formda bir Erzincan.
Deplasmanda Fethiyespor var.
Fethiye'ye kaç haftadır yenilmiyor. yedi maçtır yenilmiyor.
Fethiye zaten hani son haftalarda bir çıkışta olan takım. İnegöl var. İnegöl için ben çok zor görmüyorum.
İnegöl aynen zaten düşüşte.
Geçen sene mesela İnegöl maçları vardı içeride. İnegöl onları iki sıfır yenmişti. Ama o zaman İnegöl ligde kalmayı oynuyordu.
Ama bak bundan iki üç hafta önce İnegöl'le özellikle deplasmanda oynasa Amedspor belki daha farklı konuşabilirdik. Ama şu anki itibariyle hem deplasman karnesinde biliyor zaten İnegöl'ün. Ve çok da düşüşteler. Son haftalarda üst üste kaybediyorlar.
Evet.
Çok da farklı skorlarla kaybediyorlar.
Hı hı.
Hani e, en rahat maçı belki de şu an İnegöl diyebiliriz herhalde.
Ya aslında çok rahat değil ama şöyle e, kazanma, hani nasıl Arnavutköy maçında favori gördük, nasıl Isparta maçında favori gördük, yine öyle göreceğim bir maç olur benim kendi açımdan ve senin kendi açından.
Nispeten diğerlerine. Aynen.
Amedspor'un şifresi şu: Kastamonu maçına kadar tüm maçlarını kazanıp o maça gitmesi lazım.
İşte ben de onu diyorum. Ben dörtte dört yapması lazım.
Niye biliyor musun? Eğer dörtte dört yapıp oraya gidersen Kastamonu maçında senin beraberlik kredin olur.
Tabii ki de.
Beraberlik kredin olursa Iğdır maçını kazan, devam ettir. Ha, kredi mredi ben düşünmüyorum. Yeneceğim işi tamamen bitireceğim diyorsan Kastamonu'yu da yen. beşte beş yap, işi bitir. Çünkü ne olur? dört puana çıkar puan farkın. Eğer atıyorum Kastamonu'da kazanmaya devam ederse, o anlamda konuşuyorum. Iğdır maçına daha rahat çıkarsın.
Onlar da onlar da bir sıfır bir sıfır nereye kadar gidecekler? O da
O maçla ilgili de mesela dün katıldığım yayında da söyledim. Pozisyonun, yani Düzce tarafı için söylüyorum. Pozisyon net penaltı. Yani oyuncunun kesmesi var elle. Ee, yani ben hep şöyle söylüyorum. Ee, özellikle hakemler çok kötü durumda. Mesela Sarıyer Iğdır maçında da oldu. Kırmızı grupta konuştuk. Ahmet taraftarları izleyebilirler o programımızı da. Sarıyer'in verilmeyen iki tane penaltısı var. Bir tanesi net. Net bir tanesi. Hatta pozisyonun bir tanesini ekrana görüntü olarak da verdik. Bir tanesini veremedik form, e, videonun formatından dolayı ama net penaltı dediğimiz pozisyonu verdik. Net penaltı yani. Hakemlerin biraz e, yarış noktasında etkiler ettiğini düşünüyoruz. Mesela birincilikte de bugün konuştuk.
çünkü telafisi olmayan haftalara giriyoruz artık. Yani burada yapacağı en ufak bir hata ligin kaderini belirleyecek. Hem yukarıda hem aşağıda.
Hı hı.
O yüzden daha hassas, daha doğru karar vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki sen Arnavutköy için neler düşünüyorsun? Yani özellikle sen biraz daha umutluydun Arnavutköy Belediye'den. Bu hafta da Sarıyer'in puan kaybetmesi, yani beraber bitmesi, Düzce'nin yenilmesi Arnavutköy'ün şansını hala devam ettirdi.
Ya as
Neler düşünüyorsun?
tabii ki de yani Denizli ile Denizli yense bile e, Arnavutköy, Sarıyer, Düzcespor gibi takımlara bakması lazım.
Hı hı.
E, bir şekilde zaten hani onlara da geçmesi gerektiği için. Ama e, dediğim gibi son e, yanılmıyorsam üç haftada hem Arnavutköy hem Denizli hem Denizlispor ikişer galibiyet çıkarmıştı.
Evet.
O programda da bahsettik. Üstteki takımlar kazanamamaya devam ediyor. Yani Sarıyer'dir, Düzce'dir falan.
Özellikle Sarıyer düşmek için her şeyi yapıyor.
Aynen. Yani öyle de olunca hala da hani bu takımlar için ümit yok da diyemiyorsun.
Hı hı.
Hani belki beyaz grup için her şey şekillendi aşağısı için. E, Altınordu'nun Zonguldak'ı yenmesiyle ama burada öyle bir tablo yok. O yüzden Arnavutköy'ün de bundan sonraki kalan haftalarda ben iddiasının hala sürdüğünü düşünüyorum.
Hı hı. Arnavutköy'ün de deplasman performansı çok kötü. on beş maç iki galibiyet, üç beraberlik, on mağlubiyet, on altı gol atarken yirmi sekiz gol yiyen bir takım var ki bu maçta zaten beş gol yediler. O da bayağı bir sıkıntı oldu.
Ki zaten Uşak'ı Uşak'ı burada da saymayacak olursak İnegöl'de biliyorsun zaten puanların çoğunu iç sahada topladı. Hadi belki de İnegöl'ü de saymazsak hani en kötü takım belki de deplasman dediğin gibi.
Hı hı.
Ee, bakalım bundan sonraki deplasmanlarını da bu tabloyu biraz daha düzeltebilir mi? Ama e, dediğim gibi orada e, Sarıyer bile artık rahat değil.
Tabii Sarıyer zaten çok net olarak hani düşmek için her şeyi yapıyor. E, iki takımın hani oyunlarına bakarsak, özellikle ben kendi yorumu yapayım ardından sana bırakayım. Amedspor'da ben bu karşılaşmada e, vasatın altında olarak gördüğüm oyuncu performansı Yılmaz Ceylan'la bana göre Serkan Odabaşoğlu'ydu. Sen ne diyorsun? Sana göre var mıydı?
Ya ben Yılmaz'ı o kadar da kötü görmedim de Serkan e, daha iyisini bildiğimiz için belki de bilmiyorum. E, diğer e, arkadaşlarına göre bir tık belki e, basit oynamış olabilir.
Hı hı.
Ama Yılmaz konusunda bence gayet iyi mücadele ettiğini düşünüyorum ben.
Ya Yılmaz böyle birkaç tane pozisyon oldu biliyorsun. Kale şutları oldu.
Aynen.
Ondan çünkü skor bekliyoruz. Amedspor taraftarı skor bekliyor.
Doğru.
Hatta biliyorsun Somaspor'da oynarken yaptığı performanstan dolayı Karşıyaka'ya bir milyona bonservis bedeliyle transfer oldu. O zamanın parası ya. İyi bir paraydı. Hatta buradan tam sezonunda bakayım. Ee, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sonunda Karşıyaka'ya transfer oldu. Hatta devre arasında gitmişti. Aynen devre arasında gitmişti. Düşün yani. Ya iyi bir paraya gitti o zaman.
Doğru.
Ee, ama orada da Karşıyaka'da olmadı. on altı maç iki gol attı. Ee, üçüncü lige gitmişti. Tekrardan Amedspor transfer oldu. Yani ikinci lige geldi. Yani dünkü performansında evet bir şeyler yapmaya çalıştı ama biz ondan bitiricilik beklediğimiz için bana göre performansı iyi değildi. Serkan Odabaşoğlu çok fazla top kaybediyor. Biraz bir de böyle çekinceli oynuyor. Yani pas atarken böyle biraz korkak, işte atsam mı atmasam mı noktasını da hatta hatırlıyorsun Derince maçını konuşurken sonucunu. Oyuna sonradan girmişti. Çok fazla top kaybettiğini, biraz hani lakayt paslar attığını söylemiştik.
Doğru.
Yani o açıdan baktığımda ben bu karşılaşmada da bu iki oyuncunun performansını düşük buldum. Ee, hangi oyuncuların peki performansını önde gördün Amedspor'da?
Amedspor'da zaten muhteşem üçlü var <laughs> biliyorsun.
Aynen muhteşem. Bunlar zaten başı çekti.
Çek, Çekdar Orhan, Mert Çapar'dır, Berk İsmail'dir. Hakikaten maça zaten onlar damgasını vurdu. Ya ben kaleciyi biraz şey hani duygusal bakıyorum bilmiyorum hani hem genç olmasından dolayı hem e, bu fırsat gelmiş bunu iyi değerlendirdiği için ben e, Volkan'a ayrı parantez açmak istiyorum ya.
Hı hı. Kaleci çok iyi değerlendirdi. Kesinlikle. Ben o yüzden zaten diyorum kariyer için bir milat oldu.
Aynen.
Ha, çünkü Türkiye'de hep böyle olmuştur. Kaleciler bir anda bir performans yapar. Hani mesela Rüştü Volkan da öyleydi.
Doğru.
Volkan Rüştü'nün arkasındaydı. Bir şans geldi, bir oynadı, devamı geldi. Hatta dünkü yayında bir örnek daha verdik. Cantu Temel vardı. O da şeyin kalecisi, Vanspor'un kalecisi. Amedspor transfer ediyor şeyden, Ordu'dan. Lisansı çıkmıyor o zaman, tamam mı? Bekliyor, gitmiyor. İdmanlarına devam ediyor testlerde. Bir para ödeniyor, bir şey oluyor. Sonra açılıyor, lisansı çıkarılıyor. Şans geliyor, oynuyor, kaleye aldı.
Doğru.
Yani bazen kırılma noktaları oluyor. Hep kalecilerde oluyor bu genelde. Çünkü dikkat ettiğim zaman da. E, burada da böyle oldu. Genç oyuncuların diğer bölgeler noktasına baktığın zaman da hep şöyle olur. Adamın tahtası kapalıdır. Veya bir kadrosunda sıkıntı vardır. Mesela Beşiktaş'ta oldu bu sene. Semih Kılıçsoy bir oynadı, aldı götürdü. Şimdi kalecide de bu nokta var. Oğulkan'a inşallah çok daha fazla şans gelir ve oynar. Yani oynaması da onun için iyi olur.
Yani Aykut da çok iyi sezon geçiriyor aslında da bakalım yani. Ama en azından bundan sonrası için E, Mesut Hoca'nın
<laughs> Aykut zaten e, biraz iki bin birin kurbanı oldu. Onu söyleyeyim. Hani yoksa normalde şey oynardı, Aykut oynardı.
aynen.
Hatta birçok kişinin yorumu da şu oldu. Madem oğul oynayacaktı neden Aykut şey maçında, Isparta maçında sarı kart görüp şeyini tamamlamadı? Cezası şeyinde sınırında biliyorsun. üç sarı kartı var ama şimdi şöyle bir nokta var.
Doğru.
O maç oynanırken tamam Taner sarı kart gördü ama kimsenin aklına gelmedi ki ben kaleci oynatırım oradan kullanırım diye. Yani o matematiklere o maçta girmediler, anladın mı?
Tabii tabii. Aynen.
O yüzden hani onu orada hesap edemediler. Önemli olan zaten Uşak maçından önce oyuncuların onu yapması lazımdı. Yani gör sarı kartı, Uşak maçında oynama. sekiz sıfır bitti. Onlar oynamasa gene sekiz sıfır biterdi maç.
Tabii canım, yani o maç bir şekilde yine kazanırdın. Ee, en kötü kazanan bile bir sıfır bir şekilde kazanıyor yani Uşakspor maçlarını.
Isparta mesela. bir sıfır kazanmıştı.
Aynen yani o şekilde orada hani çünkü çok da sayıda sınırlı isim vardı. Bir şekilde orada cezaları tamamlamaları gerekiyordu.
Hı hı.
Arnavutköy tarafında Onay Kutay e, yine sonradan öne girdi. Zaten çok bir süre alamadı gerçi ama.
Onat Kutay Kurt'u biliyorsun Menemen F K'da oynamıştı ilk devrede. E, devre arasında Arnavutköy Belediye transfer oldu.
Evet.
Hani ilk devrede zaten Menemen'de de çok fazla e, şans bulamadı. yedi maç oynadı. yedi maçta da gol atamadı biliyorsun. Burada da sekizinci maçı oldu ama hani burada da şu anda yaptığı bir skor yok ki. Zaten kariyerine baktığımız zaman da Onay Kutay Kurt'un işte Tuzla'da oynadı, Diyarbakır'da oynadı. Hiçbir zaman aranan böyle golcü tabirini kullandığımız bir forvet olmadı. E zaten buraya transfer olduğu zaman da yorumladık yanlış bir transfer diye. E, hani o yüzden o noktada çok bakmıyorum. Aslında bir şey sorgulamamız gerekiyor ama bunu da yorumunu yapıyoruz. Bak Caner Hüseyin Bağ burada bile dakika yetmiş dörtte oyuna giriyor, yedek kalıyor. Hani birincilikte Giresun'un şampiyon yaptı biliyorsun yirmi yirmi birde.
Doğru.
Bandırma'da oynadı falan ama işte Caner Hüseyin Bağ'ın ne kadar düşüşe geçtiğini programımızda bahsediyoruz ya. Bu maçta da gördük. Hatta ayağına bir tane top geldi. Daha doğrusu top sekti. Rovaşta'ya yattı. Top böyle çok kötü bir vuruş oldu. Dışarıya gitti.
Aynen.
Onunla ilgili ne düşünüyorsun Caner Hüseyin Bağ üzerinde?
Yani hakikaten bazı oyuncularda bir düşüş oldu mu çok keskin düşüş oluyor. Caner de bunları yaşayanlardan bir tanesi. Hani Bandırmaspor'da düşüş olurken hani bir alt liglere düşer mi falan konuşuyorduk aslında ama yani bu kadar da değil.
Hı hı.
Mesela ikinci lig kırmızı grupta e, düşme potasındaki takımın maçında sonradan oyuna giriyor. Yani hakikaten düşündürücü. Yani,
Zaten ilk devre de boş geçti yani kimse de oynamadı. Bir sözleşme yapmamıştı.
evet, doğru.
O da e, aslında bu transferin ne kadar yanlış olduğunu bize daha doğrusu Arnavutköy tarafına belgeliyordu. Biz zaten söylüyorduk. Ya adam ilk devreyi boş geçirmiş. Onu geçiyorum. Son üç sezondur düşüşte Bandırmaspor'daki macerasını biliyorsun. Ayrıldı. Orada da yapamadı. Yani o yüzden
Ama şimdi Arnavutköy'de bir şey diyemiyorsun. Yani adamlar zaten e, düşme, belki birçok isim, bak ben e, bazı isimler biliyorum ki hocaların Arnavutköy düşer deyip hani göreve başlamayan isimler oldu.
hı hı.
Mesela hani o anlamda o gözle bakılan bir takıma transfer etmek de futbolcu biraz zor.
Yani o yüzden hani
Tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Maddi olarak kuvvetli Arnavutköy Belediye. Hem İstanbul olması hem maddi olarak kuvvetli olması, paraları zamanında ödemesi.
tabii İstanbul olması önemli.
Bu da aslında bir cezbeden taraf. Çünkü bazı isimler biliyorsun o iyi oyuncular. Örnek veriyorum iyi takımlara gidiyorlar.
Evet.
E parasını alamıyor. Şimdi oraya mı gidersin? Paranın zamanında yattığı, düzenli olduğu, yüksek olduğu yere mi gidersin? E bir de Caner Hüseyin Bay son döneminde zaten ilk devreyi boş geçirdi.
Doğru.
Zaten Caner Hüseyin Bay'a ben çok teklif geldiğinde düşünmüyorum. Kalibre anlamında söylüyorum. İşte Amedspor, örnek veriyorum veya işte Iğdır veya Trabzon, Erok bunlar da zaten hiçbir zaman radarını almamıştır, anladın mı? Öyle bir noktada olduğu için bu an, yani şu anki gidişatını ben zaten normal karşılıyorum.
Tabii ki de canım.
Geldiği zaman da zaten çok fazla dile getirdik. Sen peki Arnavutköy Belediye'de kimi performansını iyi buldun demeyeyim de mücadele ettiydim. Çünkü Arnavutköy Belediye zaten kötü oynadı.
Arnavutköy'ün mücadele ettiğini bile düşünmüyorum.
Yani işte onu da sordum yani.
Aynen. Bir kişi bile böyle diyemiyorum ki hani hani
Zaman zaman bir on dakikalık dilim, on beş dakikalık dilimde bir şeyler yapma. Hani ikinci yarının başı vardı ya, iki bir girmişlerdi devreye.
aynen.
on beş dakika bir zorlamaya çalıştılar ama zaten o da cılız oldu.
İşte bir Cerem Tayla fark yaratır dedik. O da işte golünü attı ama o kadar. Yani fazlası olmadı.
Hı hı.
Ee, onun dışında bir etkisi olmadı. Ama e, bundan sonraki haftalar için Arnavutköy için çok da umutsuz bakamayız.
Hı hı.
Ee, hem zaten son haftalardaki çıkışı e, belki Amedspor'a kaybettiler ama hem de e, rakiplerinin, üstteki rakiplerinin puan kayıpları Arnavutköy'ü biraz daha iştahlandırdı.
Evet. Kesinlikle. Son bir soru daha sorayım. Ardından kapatalım. Yakal Taylan oyuna girdi biliyorsun dakika seksen ikide. İki tane pozisyona girdi.
Evet.
Golleri kaçırdı. Biraz da heyecanlandı aslında. Topu sürüp devam etse, vursa karşı karşıya pozisyonda vuracaktı ama biraz gitmeden hemen vurmaya çalıştı. Onunla ilgili ne düşünüyorsun? Çünkü şimdi bak Berk İsmail çok iyi gidiyor. Tamam mı? on beş gol. Ha, onu da söyleyecektim. Unutmayayım. İlk devre mesela hep eleştiriyordu taraftarlar. Berk İsmail gol atamıyor, işte beslenmiyor, kanatlardan top gelmiyor, ortadan top gelmiyor. Bak Çektar'la Mert transfer oldu. Berk İsmail daha da kendini açtı. Şimdi belki Allah korusun bir şey olsa.
Doğru.
Dün Yakal'ın bu performansını gördük. Şu an genç. Bu atmosferde oynaması zor. Yani Yakal sence bunu yapabilir mi? Kaldırabilir mi? Dünkü o iki tane pozisyonla ilgili yoruma göre.
Ya tabii ki de tabii ki de Berk'in yerini doldurabilecek durumda henüz değil. Dün de zaten hani Yakal sahaya girdi ama oyuna giremedi. Öyle söyleyelim.
Evet. <laughs> Güzel tabir oldu.
Yani o an o anlamda bakacak olursak e, yani zaten zaman kısıtlıydı. Çok kısa bir sürede girdi. Onda da oyuna tam konsantre adapte olamadı. E, biraz onun etkisi, biraz dediğin gibi heyecan. E, bir şekilde pozisyonları değerlendiremedi.
Hı hı.
Ama e, geleceği inşallah parlak olur diyelim.
İnşallah. Amedspor'un galibiyetini de tebrik edelim.
Evet.
Ee, Karkas Medya'ya da teşekkür ediyoruz. Aziz Başkan'a da tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, çarşamba günü zaten Etimesgut Belediyespor, Amedspor maçında yine özel programda konuşacağız. Arnavutköy Belediyespor da e, kaldığı yerden devam etmeye çalışacak. Kazanmak zorunda onlar da. Çünkü düşme hattındalar.
Tabii ki de.
Sarıyer ve Düzce'nin kaybetmesi de onların avantajına. Hatta şöyle bir şey de var. Etimesgut hafta sonu Ahmet'le oynuyor. Etimesgut maçını kaybedip Arnavutköy kazansa hani Etimesgut da puan alarak oraya biraz daha yakınlaşabilir. Ee, çarşamba günkü programda tekrardan görüşmek üzere diyelim.
İzleyen herkesten öncelikle kanalımıza abonelik, ardından videomuzu beğeniyorum ve sonuna kadar izleyip paylaşmanızı bekliyoruz. Sana da tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar diyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.